Mermim bitti.
أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
Vallahi bir atim indiriyor duaya başladı. Duydunuz.
لمن حمده.
Nerede lan? Bu adam kime sıktı şimdi? Bu bot muydu? Kime sıktı bu haber? Yunus.
Adam vuramadım.
Hayır.
Kaç asistim oldu kim bilir. Olur olur yeriz yeriz. Adama bir A V M.
Aa bu silah bulmaya başlamış lan bu it.
Keskinleri buluyordu diye biliyorum ama ben. M yirmi dördü falan.
I got supplies.
Hı.
Ya amına koyayım ya. Yerini bir değiştireyim ya.
Ya bunu kim attı ya?
Ben bir tane.
George'la gidiyor mu?
Hı, bota fantezi uyguluyor Yunus.
Botları sever değil mi? Aha.
Okay. Düşman görüldü.
Tehlike sezdi ha, tehlike sezdi. O bota mı tehlike sezmiş?
Okay.
sekiz x buldum. Alıcı Ekrem. Tamam alayım o zaman. Kar aldım ben.
Gel abi değiştirek sen de M yirmi dörtle değiştirek.
Sen şu uzun hızlı çekim aldın mı Fatih?
Yok komutanım, ben hiçbirini almadım. Bende elli level var. <clears throat> Alan.
beş elli altı isteyene beş elli altı var burada. Yoksa ben de veririm. Bende de var biraz.
M dört bulamadım. M dört bulursanız işaretleseniz.
Hadi ben çık da şey yapayım. O da kurayım.
M iki var burada alacaksanız. Kar var.
Ha, M dört buldum.
Ne alayım ya? Bende yok. Nerede kalkan?
Düşman görüldü.
Araç mı? Ha yok. Bu da ses yapıyormuş. Tabii yürüyen mal işaret ses yapar illa ki değil mi?
on dört buldum.
<laughs> Cana bak cana. Öleceği misin az daha? Vallahi Ekrem senin cihaz bohun üstüne devirir ha. Kalkan olmayan varsa kalkan var.
I got supplies.
Alacağım ben.
M yirmi dört.
Benim lootum fena değil.
Ben hazırım.
Elektrik gitti mi isim iki yüz.
Ne yapıyorsun orada?
Marked a vehicle.
M dört olmayan var mı?
I need attachments.
Yanında da Scar var. İşaretleyebildim mi ben?
Marked a location. Marked a location.
Bot alacak alsın.
This way to the play zone.
Yunus'a gidelim, biz araba bulak gerek. Herkesin gitti. Ben şebekeye geçtim de o geçemedi herhalde tabletten ötürü.
Yersin yersin. Yersin yersin.
O hareket için mi çıktın oraya?
Abi şunu geri itin geri.
Sağ ol kardeşim benim.
Jeneratör gitti ya. Ben dedim ölmüşsündür dedim de ölmemişsin. İlk alandı gerçi. Tim var ya, üç tane varmış. Ha, araç bırakmışlar burada. Bunlar hangi tarafa gitmiş ama ters gitmişti. Hiç belli olmaz vallahi. Var var, sekizim var, keskinim var. Olur olur yeriz. Ems. Aha buna adam binmiş, buna adam binmiş.
Watch out!
Dönüyor bu. Bak Toros. Nereye gitti la? İşaret çıkıyor. Bunun da bug'ı çıkmış ha. O bug'ı yapabiliyorlar artık onun altında, tüpün altında. Aynı bug işte. Patlamıyor yani. Aracı patlatana kadar. Onun altında yapabiliyorlar bu sefer de. TikTok'ta gene yayınlamışlar. Yavşaklar. Nereye gitti o? Buggy.
Okay.
Bende yok.
Okay.
Oy orta evler al, orta evleri. Şey şuraya.
Watch out!
Yo yo işaretlediğim yeri.
Marked a location.
Temiz.
Awesome. Awesome. Thanks.
Üç kişilermiş. İki tane kalkanım var. Bunda da kalkan var ama.
Marked an enemy's death crate.
Komutanım sesiniz gelmiyor. Baga mı girdi acaba?
Lan sabahtandır konuşuyorum ya. Nerede <laughs> mikrofon kapalıymış.
Hah.
Hani kalkan hangisinde?
İleridekinde komutanım. Ha bundaydı.
Marked a location.
Ben de iki tane şeyse birine vereyim. Olmayan varsa.
Bende bir tane var da. Ya bunun yerini değiştirmem lazım ya, bir saniye.
Değiştiriliyor.
Okay.
Şimdi bizim araç bulmamız lazım.
Olur aşkım olur, yeriz yeriz.
üç üç. Yo yo herkes binmesin.
O kadar hep be.
Siz binmeyin, siz binmeyin. Tamam siz binmeyin.
Yakıt var mı hiç?
Okay.
Bunlarda var mı? Aa şunda şey var sanki.
Yo yo binmeyin, siz orada bekleyin. Araç bulak biz şu Yunus'tan iki dakika.
O a
Tamam, biz de araba bulak.
Geldim orada.
önce kol al kol A V M'den önce. Kol al diyorum kol. Böyle.
Vallahi de.
Ee.
Araç yok vallahi Ekrem.
Of. Of. Hadi vur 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 hadi vur vur vur.
Ha gördüm araç. La bura dolu mu yoksa? Buldum buldum. Aldım geliyorum.
Oy oy.
Bunda da sekiz var ne alacaksanız.
Okay.
Ben alırım abi.
Öyle A F K olduğunu görseydim var ya. Ben olsam takım arkadaş olsam patlatırdım onu. Alırdım malzemeleri. <laughs>
Alamıyor ki, engelliyor adam amına koyayım.
Düşman görüldü.
Şimdi A F K ya komutanım, A F K olduğundan.
Eş eş. Eş.
Okay.
Bende de oldu abi, bir şey oldu mu?
Düşman görüldü.
Ne vuruyorsun ne oldu? Ne oldu ne vuruyorsun?
Benzin yok ama yalnız ha.
Mustafa varmış.
Sen kime vuruyorsun lan?
Yunus bastı. Üçünden ada güzel bulmuşsun. Bermuda üçgeni gibi.
Bunu bence bilerek buraya sıkıştırmışlar amına koyayım. Gerçi her türlü. Her türlü çıkar sanki lan.
Kesin kızdır ha.
Marked a location.
Bilmiyorum vallahi.
Gidelim o zaman. Gelen olur diye dedim ya. Şimdi gezince adam bulamam. Ha geliyor bak, araba geliyor. Bak gelen oluyor. Vallahi lazerin spreyi olmasa hiç boşum ya.
Ne iyiymiş.
Lazer kurtarıyor var ya ben. Dinime Kur'an'ıma lazerle sprey atayım. yüz elli iki yüz metreye kadar. Abi bir lazer atabileyim. Yok yok. Altıyla maltıyla yok. Sıfır sprey.
Hadi gidelim.
Marked an airdrop.
Araba mı geliyor? Şurada bir şeyler gördüm.
Marked a location.
Yukarı doğru çıkan.
Ha, tamam hadi arabayla gidelim, arabayla.
Tamam bindik.
Alan kıyısı oynuyor var ya o kimse. Uçtun mu yok? Uç bağım uç bağım ne varmış? Kimse yok.
Amına koyayım balkona düşmezsin ki.
Aa gördüm adamları.
Watch out!
Drop'un oraya gidiyor. Gördüm gördüm. Allah'ım. Tabletin tek kârı. Bir de sessiz arabayla uçarsan daha bir şey ha. Adamlar drop tarafındaydı. Sola doğru tepeye çıkıyorlardı.
Marked a location.
Evlere gidiyorlar büyük ihtimal yukarı. Ha drop almışlardır onlar. Tepeye çıkıyordu. Yani drop aldı şuraya gelmiştir.
Watch out!
Bu taraftan geçmiştir. Aa gördüm adamları burada.
Watch out!
Gördüm gördüm araçla gidiyorlardı. Bak. Ben bu A V M'yi kullanacak ağız var mı bakalım. Bunlar daha yeni drop'tan çekmediyse bir şey bilmiyorum ha bu A V M'yi. Gittik. Son üç kişi. Komutanım killiniz var mı?
Sorun değil ya.
Salak salak. Senin kaç o? Ben hiç vurmayayım o zaman.
Yok yok.
Oo benim çok ya. Ben hiç ben can azaltabilirsem azaltayım, yoksa da yok. Duydunuz.